Attar'ın ölümsüz hikayesi kuşların dilinden bize yeni haberler veriyor. Kerim Güç, hikaye etmenin imkanlarını kullanarak modern insanın elinden tutup kadim anlatılara doğru götürüyor. Anka'nın Simurg'un sonsuzluk iştiyakıyla koyulduğu kozmik yolculuğun aslında bugün de de yaşanmakta olduğunu bize yeniden hatırlatıyor.
Ben kuş, kuşları karar verdim. Meğersem aslında kuşlar beni kullanmışlar. Ee, kuşlarla ilgili fikrim aslında hep e, Simurg üzerineydi. E, Simurg'un, yani bizim e, deyimimizle Anka'nın veya Batı e, mitolojisinde geçen Phoenix e, kuşunun e, her diğer kuşları bir birleştirme özelliği var. E, ben de uzun süreler yurt dışında yaşamıştım ve çok farklı kültürden insanlarla beraber oldum. E, Türkiye'ye geldiğimde de e, kültürlerin çatışmasıyla ilgili bir takım problemler gördüm. E, belki de hepimiz aslında farklı kültürlerden de olsak, farklı geçmişlerden de gelsek, aslında hepimizin de istediği şey bir vahdet bilinci, bir ortaklık, bir bir yerde buluşma bilinci. Simurg da benim için bir sembolizm oldu. Bu bütün herkesi bir araya toplayabilecek, bir şemsiye altında toplayabilecek. Ee, buradan yola çıkarak aslında kitabı e, kurguladım. E, tasavvufi metinlerde, özellikle ben tasavvufi metinlerden biraz yola çıkarak e, kitabı kurguladım. E, Feridettin Attar isimli bir e, mutasavvıfın, e, hatta işte Mevlana Celaleddin Rumi'yi derinden etkilemiş bir mutasavvıftır kendisi. E, kuşlar üzerinden bir hikayesi vardı. Mantıkut Tayr, yani kuşların dili olarak geçer. E, o hikaye beni çok etkilemişti. E, orada kuşlar adeta e, biz insanlar tabii, biz insanlar nasıl bir e, erdem taşıyorsak o kuşlar da birer erdemi taşıyor e, düşüncesi içerisinden hareket ettim. E, hikaye şu şekilde, e, malum birçok e, tasavvufi hikayede olduğu gibi aslında kendinizden kendinize yapılan bir yolculuğu ifade ediyor. E, Simurg'un hikayesi aslında milyonlarca kuşun başladığı bir yolculuk hikayesi ve yedi tane vadiden geçiyorlar. Bu vadilerde birçoğu eleniyor ve e, elenmeleri bitince en son vadi, yedinci vadiyi de geçtiklerinde topu topu otuz tane kuş kalıyor. E, bu otuz kuş da o Simurg denilen efsanevi kuşa erişmek amacıyla Kaf Dağı'nın arkasına geçtiklerinde karşılaştıkları aslında bir ayna ve fark ediyorlar ki e, aslında yolculuklarını tamamen kendilerinden kendilerine yapmışlar. Ama bu arada işte o kin gibi, nefret gibi, e, kötülük gibi bütün kuşlar elenmiş, elenmiş ve saf otuz tane kuş kalmış. Ve e, kendilerini aynada gördüklerinde hissettikleri şu, zaten Feridettin Attar Üstad E, çok güzel bir kelime oyunu yapmış burada. Simurg zaten e, Farsça'da otuz tane kuş demek. otuz kuş aslında kendinden kendine bir yolculuk yapmış oluyor. Aslında Üstad e, hangi kuşların otuz kuş olduğunu belirtmiyor kendi e, hikayesinde. Ben e, otuz tane kuş seçtim. Eğer tabii sonuç olarak bu yolculuk aslında kendinize yapılan bir yolculuk ama tabii sonuçta e, tasavvufi metinlerde olduğu gibi Yaradana e, bir yara, e, yaradılanın Yaradana doğru yapmış olduğu bir yolculuktan bahsediyor. Eğer otuz tane erdem olsaydı Yaradan'a götüren bunlar hangileri olurdu diye ben e, otuz tane erdemi e, kendim bir listeledim. Daha sonra onları e, kendi sevdiğim kuşlar üzerinden birleştirdim. İlk kuşumuz hütüttür. Ee, yine tasavvufta belirtildiği gibi bir rehber kuş her zaman vardır. Bu kuş Hazreti Süleyman zamanından gelen bir kuş. Su bulmak için kullanılan bir kuş ve e, genelde metinlerde rehber kuş olarak gösterilir. İlk erdemde bana göre, hatta ben bunu e, kendi tasavvufi düşüncemizin haricinde diğer e, kültürlerde de mesela Eflatun'da gördüğüm gibi Eflatun'un bir idea, idealar e, teorisi vardır. Bir arketipten bahseder ve Tanrı arketipini anlatırken her şeyin iyilik olduğunu, her şeyin iyilikten geldiğini bize ifade eder. Dolayısıyla ben Hütüt'ü e, rehber olması itibariyle iyilikle e, bütünleştirdim. Daha sonra akabinde gelen otuz tane kuş da kendi sevdiğim kuşlardan ve kendi sevdiğim erdemlerden. En sonuncu kuşumuz ise e, Tuti idi. Tuti benim aynı zamanda yayın, yayıncı olduğum e, kitap e, markası e, ve papağan manasına geliyor. Onu da en sona sakladım. Orada da erdem olarak kullandığım samimiyet. Dolayısıyla adeta iyilikten başlayan ve samimiyete giden bir yolculuğu e, kurgulamaya çalıştım. Hepimiz aslında malum e, bütün olayımız aslında bu dünyada yaşadığımız bir yolculuk. E, ve aslında çok sorulan bir sorudur. Kaderle ilgili hep e, acaba bizim kaderimiz nasıl olacak? İnsanların çok merak ettiği bir şey bu. E, tasavvufta ise daha çok kaderden çok aslında yolculuğun kendisine bir atıf vardır. Yani bir kader, e, kötü bir kaderiniz varsa, Allah korusun bir kazayla karşılaşacaksanız e, bu değişilmediğine inanılır ama o sırada yaşadığınız halin değiştirilebileceği düşünülür. Dolayısıyla aslında benim yaşadığım, ben kendi hayatımdan bir örnekle çok maddi bir hayattan, yurt dışında yaşadığım çok maddi bir hayattan Türkiye'ye daha manevi bir hayata doğru bir yolculuk yaptım. Bunun kırılması da aslında E, kendi kuşum benim aslında annemdi. Yani benim rehber kuşum e, Hütüt olarak e, tanıdığım ve burada ifade ettiğim kişi annemdi. Ve annem benim bir kırılmama neden, e, neden oldu. O kırılmada maddiyattan maneviyata doğru bir e, yolculuğa başladım. O nedenle aslında yolda bir kuşa bas, yolda bir kuşa rastladım dediğim kişi benim için annemdir. Bu yayıncılığın aynı zamanda iyilik yayıncılığı diye bir e, lans, yani kendimizi lanse ettiğimiz bir durumu söz konusu. Bu iyilik yayıncılığında her kitabımızın e, bir iyilik projesiyle e, yan yana durmasını istedik. E, burada hem yayıncının hem de e, yazarın kendisi yap, kendinden yapmış feragat itibarıyla bir iyilik projesine bir finans aktarımı yapmaya çalışıyoruz. E, bu kitapta spesifik olarak e, özellikle e, hemşire kardeşlerimizin e, burs üzer, e, bursu üzerine bir çalışma yaptık. E, bu iyilik yayıncılığını sürdürmeye çalışacağız. Gene e, işte çok yakın zamanda çıkan e, Münire Hanım'ı, e, Mümine Hanım'ı, Mümine Yıldız Hanım, Hanım'ın Damladaki Okyanus adlı kitabında da Afrika'da bir kuyu açılma e, projesi var. E, bu şekilde e, iyilik yayıncılığı e, düşünce sistemini inşallah Türkiye'de oluşturmak istiyoruz.
Her dem yeni doğarız, bizden kim usanası? İrfani birikimimize ve edebiyat dağarımıza değerli katkılar sunan bu hikayeler, metafiziksel imajlar dünyasından renkler, kokular devşiriyor.